Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli Pendikliler, sözlerime Milliyetçi Hareket Partisi Pendik Teşkilatı'nın kıymetli ismi, yıllardır davasına inançla hizmet etmiş ilçe başkanımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. 2023 kongre seçimleriyle ilçe başkanlığına seçilmiş, seçildiği günden itibaren canla başla çalışmış, Pendik İlçe Teşkilatı'na liderlik yapmış, duruşuyla, davasına sadakatiyle, Cumhur İttifakı'na katkısıyla gerek teşkilatının gerekse Pendiklilerin gönlüne adını yazmış olan, bizler de beraber görev yapmaktan onur duyduğumuz ilçe başkanımız Sayın Kerim Kaya, sağlık sebepleriyle görevini devretmiştir. Kendine yürekten şifa, saygı ve minnet diliyorum. Görevi devralan ilçe başkanımız Eşref Eryılmaz'dır. Kendisi davasına inanmış, karakteriyle tanınan bir ülküdaştır. Biz inanıyoruz ki onun önderliğinde Milliyetçi Hareket Partisi Pendik İlçe Başkanlığı sarsılmaz bir iradeyle yoluna devam edecektir. Başkanımıza üstün başarılar diliyorum.